Başta Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin çok değerli başkanı, sevgi dolu başkanı Sayın Mansur Yavaş Başkanımız, Ankara Kent Konseyi'nin çok değerli başkanı Halil İbrahim Başkanımız, Halil İbrahim Yılmaz Başkanımız ve çok değerli çocuklar, çok değerli katılan çocukların aileleri, velileri, hepinize merhabalar diyoruz. Evet, ismi sonradan belirlenecek olan, sonradan sözcüler tarafından belirlenecek olan öncelikle Çocuk Çalışma Grubu'nun ilk Zoom toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Öncelikle merhabalar, ben Ekim Basa, Nesibe Aydın Okulu'nda 5. sınıf öğrencisiyim ve 10 yaşındayım. Öncelikle merhabalar Sayın Mansur Başkanım, Sayın Ankara Kent Konseyi Başkanı ve üyeleri ve değerli çocuklar. Ankara Kent Konseyi'nin ortaya sürdüğü Çocuk Meclisi'nin bugün ilk toplantısını yapmak üzere buradayız. Ve bizi ilk toplantımızda yalnız bırakmayan Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve Türkiye'nin başkenti olan Ankara'da ortak aklın oluşmasında bizim de katkıda bulunacağımızı çok düşünüyorum. Birlikte bu kentin çocuklarının daha iyi yaşayabilmeleri için fikirlerimizi sunacağız.